Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ikinci dereceden denklemler sorusundan bir örnek soru çözeceğiz. ÖSYM'nin soru standartlarına baktığımızda arkadaşlar ikinci dereceden denklemler ne çok zor ne de çok kolay soru aralığından geliyor. Genellikle orta seviyedeki zorluk seviyesinden geliyor arkadaşlar. Şimdi sorumuza bir başlayalım. Denkleminin kökler çarpımı kaçtır dedi arkadaşlar. Burada x üzeri 1 görüyorum ama kökler çarpımını soruyor. Bu ne demek? Benim bu denklemim sonrasında öyle bir şey dönüşecek ki x kareli bir ifade olacak. Yani şurada belirttiğimiz gibi ax kare artı bx artı c gibi bir ikinci dereceden denklemin şekline dönüşecek. Böyle dönüştüğünde de arkadaşlar hemen her zaman yaptığımız gibi şöyle hap bilgileri sağ tarafta bir yazalım. Sonra bu bilgileri sol tarafta nasıl uygulayacağımıza bakalım. Kökler toplamımız eksi b bölü a. Kökler çarpımımız da c bölü a'ydı değil mi? Şimdi gelelim sol tarafta sorumuzun çözümüne. Hemen rengimizi değiştirelim. Şimdi bu tip soruları çözmeden önce aklımıza ilk gelecek şey önce paydaları eşitlemek, daha sonrasında çapraz çarpım yapmak. Hemen paydalarımızı da eşitleyelim. Buraya b, buraya a, buraya x, buraya da a artı b artı x. Temiz haliyle yazıyorum arkadaşlar. A artı b bölü a çarpı b eşittir. X, şu aşağıda bir yazacak olsam x çarpı a artı b artı x. Şimdi şu ifadeyi yukarıdaki 1 ile çarparken önündeki eksiği de unutmuyorum. Eksi a, eksi b, eksi x. Ben burada baktığımda ne görüyorum artık? Bir artı x bir de eksi x'im var. Hemen bunları yok ediyorum ve aşağıda daha temiz yazıyorum. A artı b bölü a çarpı b. Burayı da eksi parantezini alırsam a artı b bölü x çarpı a artı b artı x. A artı b'lerimi hani götürüyorum ve yeniden yazıyorum temiz olarak. 1 bölü a çarpı b eşittir eksi 1 bölü x çarpı a artı b artı x. Gördüğünüz gibi baya bir basitleşti arkadaşlar denklemim. Şimdi aklıma ilk gelecek şey çapraz çarpımı yapmak. Onu da şurada yeniden yazalım. Tabii ben bu çapraz çarpımı yaparken arkadaşlar şu x'i içeri doğru dağıtacağım. Tamam. X'i a ile çarptığımda ax artı bx artı x kare eşittir eksi ab. Şimdi ikinci dereceden denklemdeyken dikkat ederseniz sağ tarafta 0 olması lazım ki ben bunun kökler toplamı ile kökler çarpımını bulabileyim. Hemen buradaki eksi ab'yi bu tarafa attım. Yeniden derleyerek yazıyorum. X kare artı a artı b x. X parantezini aldım arkadaşlar. Artı ab eşittir 0. Artık sağ taraftakine benzer bir ifadem oluştu. Şimdi buraya geldiğimde Şu A çarpı B benim C'li ifadem. X karenin önündeki 1 de A'lı hani sayım benim burada. Şimdi geldim, kökler çarpımımız bizim neydi? Hani C bölü A'dan, yani A çarpı B bölü 1'den A çarpı B. Evet arkadaşlar, soruyu hani çözdük ve bitirdik. Ne kadar hani çok da zorlayıcı olmadığını fark ettik. Ne yapacağız? Bu soru tiplerinde aklımıza gelecek şey paydaları eşitlemek ve daha sonrasında çapraz çarpımı yapmak. Sınav süreci boyunca arkadaşlar sınavda çıkacak muhtemel soru üzerlerinden elimizden geldiğince soru çözümlerini devam etmeye çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sınavda hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.